Yollarımızı genişletiyoruz. Burada Büyükşehir Belediye'mizin ve ilçe belediyemizin çalışma ekiplerimizle birlikte asfalt serimimizi gerçekleştiriyoruz. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Burası Yeni Mahalle Abelya konaklarının olduğu bölge. Hemen bu yolun bitiminde de Hatipoğlu Sokağı'nın olduğu devamını bağlıyoruz. Buradan otoban gişelerin olduğu caddeye çıkıyoruz, yani ana caddeye çıkan yoldayız. Ben hemşerilerime hemşerilerime sonuna kadar bizleri takip etmelerini ve sabırlı olmalarını rica ediyorum. Silivri'mizin otuz beş mahallesinde her sokağında hissedilen bir yönetim anlayışını sergiliyoruz. Daha modern, daha konforlu, daha prestijli caddeleri hemşerilerimize kavuşturmak adına var gücümüzle çalışıyoruz. Ben şimdiden yollarımızın hemşerilerimize hayırlı olmasını gönülden diliyorum. Emeği geçen Büyükşehir Belediyesi ekiplerimize, ilçe belediyesindeki çalışma arkadaşlarıma e, altyapı ve üst yapısıyla birlikte yenilendi tamamen caddelerimiz. Yağmur suyu hatlarımız yenilendi. Ben burada kurumlar arası işbirliğine de değinmek istiyorum. Silivri'mizde tüm kurumlarımızla iyi işbirliği içerisindeyiz. Bakın bu e, caddenin aydınlatmalarını da BEDAŞ'ın işbirliğiyle çözüyoruz. Ben emeği geçen tüm kurumlarımıza teşekkür ediyorum.